Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ahmediye Müslüman cemaatine tabi olan Almanya'daki kardeşlerimle birlikte Murabbi Raşit Paktürk Bey'in rehberliğinde hazırlayıp sunduğumuz yeni bir dini programda daha sizlerin huzurunuzdayız sevgili seyirciler. Bugünkü programımızda Hatemün Nebiyyin konusunu mürebbimizle birlikte işlemeye devam edeceğiz. Bir önceki programımızda e, bir sorum vardı. İsa Aleyhisselam geldiğinde Peygamberimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu tehlikeye mi düşer? Yoksa onun ümmetinden gelen birisi olduğu zaman Peygamber Efendimizin durumu tehlikeye düşer konusu vardı. Mürebbimiz bu konuyu açıklıyordu. Ben bugün efendim bu soru ile programımızı başlatıyorum. Lütfen bu konudan devam eder misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, geçen programda e, bu soruya cevap verirken vaktimiz bitti. Tam evet. Bir şeyler söylemedik. E, ben e, şöyle diyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemen Nebiyyindir. Bu, bu ayeti bir tartışmasız bir, bir bu ayettir. Tamam mı? Kur'an-ı Kerim'in kelimeleri, metni üzerinde bu manada yani onun inanışımız tamdır. <clears throat> Onlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hatemen Nebiyyin olduğuna inanırlar. Biz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hatemen Nebiyyin olduğuna inanırız. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatemen Nebiyyin olmasına rağmen dediklerine göre bu dünya ıslaha veya düzeltme ihtiyacı duyduğunda Allahu Teala eski bir peygamberi yani İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı geri gönderecektir. Ve biz bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin makamına, mertebesine, şanına, şerefine bir leke gibi görmekteyiz. Bu onun ne bir leke sürmek gibi, onun ne diyeyim küçük düşürmek e, gibidir bu inanış. Ama bizim inanışımız şudur, diyoruz ki Peygamber bu, bu dünya, çünkü Kur'an-ı Kerim onlar bundan inkar edemiyorlar. Onların mecburiyeti nedir? Yeni çıkan bazı ilahiyatçılar var, ilahiyatçılar var. Diyorlar ki artık yok kimse gelmeyecek. Öyle diyenler var. Yeni yeni öyle insanlar da çıktı.
Elhamdülillah.
Ee, hayır, şu manada diyorlar ki İsa gelmeyecek ama kimse de gelmeyecek. Onlar o hadislerin ve Kur'an-ı Kerim'in metinlerinin, Kur'an-ı Kerim'in o Allah'tan önceden verdiği haberleri ve hadislerin hepsini onlar yalanlıyorlar. Diyorlar ki yok kimse gelmeyecek diyorlar. Böylece kendi kendini e, ne diyeyim bir kurtuluş yolunu bulmuşlar. Bu e, halbuki e, eğer güvercin e, kedi görüp gözlerini kapatırsa Güvercin kurtulmaz. Ha, oradan tehlike yok olmaz. Bu ona benzeyen bir şeydir. Eğer dünya ıslaha muhtaçsa, biz inşallah bunu ileriki programlarda tartışacağız. Kur'an-ı Kerim açıkça ıslaha ihtiyaç duyulduğunda Allah bir peygamber gönderir Allah-u Teala diye. Ha? Ama biz diyoruz ki böyle bir ihtiyacı duyulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den feyzinden feyz, feyz alıp onun manevi evlat olan birisi ve evlat da işte alal adi evlat değil. Onun sevgisinde ve itaatında o kadar ilerlemiş olan ki artık Allahu Teala ona Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olan o vazifeyi, vazifeyi ona verecek. O vazife nedir? Ona o vazife nedir? <clears throat> Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim diyor ki üç surede bu ayet geçiyor. Huvallazi arsala rasulahu bil huda ve dinil hak liyuzhirahu ala dini kulli. Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Niye gönderdi? Vazifesi nedir? İslam dinini diğer dinlere galip kılmak.
Evet.
Şimdi bu bu ayeti üzerinde tefsirciler yazmışlar. Ve diyorlar ki zikir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikridir. Ama aslında haber gelecek olan Mehdi ile ilgilidir. O bunu yapacak. Bunu da biz de bunu diyoruz.
Evet.
Biz diyoruz ki o kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin itaatında ve sevgisinde o derece ilerlemiş olacak ki Allahu Teala artık bu kişi bu görev yapacak e, ne diyelim e, yapacak kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyor. Çünkü bu iş Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi taşmadan olmaz. Allah-u Teala ona bu görev verecek. Ama onlar diyorlar ki hayır. Bir kişi gelecek, o ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bırakın ufak bir manevi makam, maneviyetin en yüce makamı yani peygamberliğe ermiştir ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir saniye dahi itaat etme gereğini duymamıştır. O gelecek ve efendim bu işi yapacak.
Anlamsız.
Ha, biz bunu biz bunun e, birçok açıdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için e, bu bir tehlikeli efendim biz buluyoruz, tamam mı?
Saygısızlık oluyor yani.
Ha, sen şey oluyor. Peygamber Efendimiz ben o bir, eski bir, bir önceki programda bir bir Türk bir çocuğun e, örneğini verdim. Eğer o bunu anlayabiliyorsa, tamam mı? Bunun için aşk şart efendim. O bunu anlayabiliyorsa e, diğerlerinde anlamalar zor değil ama aşk şarttır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam sevgisinin olma şarttır.
Yani sizin anlattığınız bu mesajları anlayabilmesi için insanın kalbinin temiz olması gerekiyor.
Temiz olması lazım. Evet.
Ön yargıyı, ön yargılı olarak bu programları izlediğim zaman seyircilerimiz bu işin gerçeğini anlayamayacaklar.
Evet. Evet. Tabii.
Efendim teşekkür ederim. Diğer bir sorum yine bu şekilde. Ahmediye Müslüman cemaatine tabi olmayan İslam dünyası, gayri Ahmedi Müslümanlar, Hatemün Nebiyyin ayetine nasıl anlam veriyorlar? Onlar nasıl anlıyorlar Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini? Ahmediye Müslüman cemaatinden farklı olarak.
Efendim onlar e, diyorlar ki e, Hatemen Nebiyyin böyle bir çeviriyorlar. Diyorlar ki peygamberlerin sonuncusu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öteki peygamberleri, peygamber peygamberleri sona erdirdi. Bununla beraber e, önce de biz tartıştığımız gibi İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğine iman ederler. Şimdi soru bu. Her iddia delile muhtaçtır efendim. Diyorsunuz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sona erdirdi. Neyi sona erdirdi efendim? Nasıl birileri sona erdirilir? Fiziksel olarak değil mi efendim? Veya birisinin manevi feyiz ve bereketi sona erdirirsiniz, diyeceksiniz sona erdirdi. Eğer siz sadece birilerini fiziksel olarak sona erdirirseniz ama manevi feyiz ve bereketi devam ediyorsa yine de onu tam manasıyla sona erdirmiş değilsiniz. Ama eğer siz <clears throat> birilerinin ne de fiziksel manada ne de ne diyeyim manevi feyiz ve bereketini sona, sonlandırmak manasında sona erdirmemişsiniz, o zaman sadece bu bir iddiadır. Şimdi buna bunlar diyorlar efendim Peygamber Efendimiz sona erdirdi ama efendim neyi sona erdirdi bu, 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 bu bir tartışma konusu. Yani onların dedikleri manada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten bir şey sona erdirdi mi, sona erdirmedi mi? Onlar böyle bir iddia ediyorlar. Bu ayete bir, ama Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayeti bir iddia değil. Bizim bizim Hatemen Nebiyyin ayetinden anladığımız o <clears throat> sadece bir iddia değil. Biz ileride inşallah onu tartışacağız. Onlar gerçeklerdir. Onlar iddiadan öte delillerdir. Biz eğer Hatemen Nebiyyin ayetinin bir manayı anlıyorsak Kur'an-ı Kerim'den, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fiilinden onlar ispatlanıyorlar. Ama bunlar sadece iddia sona erdirdi. Ama sona erdirmekle beraber İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın e, geleceğine inanıyorsunuz. Neyi sona erdirdi efendim?
Evet. Teşekkür ederim efendim. İsa Aleyhisselam geldiğinde, diğer bir sorumuz bu şekilde. İsa Aleyhisselam geldiğinde Peygamber Efendimiz öteki peygamberleri sona erdirmiş oluyor mu?
Onların tabi e, <clears throat> efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önce diğer e, peygamberler zaten ne diyeyim onların da inandıklarına göre bizim de inandığımız gibi onlar hem fiziksel manada sona ermişti. Yani ölmüşlerdi. Değil mi?
Evet.
İsa Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceki peygamberlerden ve ne diyeyim hem fiziksel manada sona ermişlerdi hem de onların manevi feyiz ve bereketleri sona ermişti. Bir tek İsa Aleyhisselatü Vesselam kalmıştı efendim.
Tartışma konusu bir tek İsa Aleyhisselatü Vesselam'dı. Hristiyanlar diyorlardı ki İsa Aleyhisselam göktedir. Tamam mı?
Evet.
O fiziksel manada yaşamaktadır. O tekrar gelecektir. Onların böyle inanışlar, onların da inanışlar var. Şimdi peki bunlar hem diyorlar ki gayri Ahmedi Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceki peygamberleri sona erdirdi. Peki bakalım neyi sona erdirdi? İsa Aleyhisselatü Vesselam bir tek kalmıştı. Zaten öncekiler İsa'dan önce zaten sona ermişlerdi.
Evet.
Tamam mı? İsa Aleyhisselatü Vesselam eğer dünyaya tekrar gelecekse, demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendinden önceki peygamberleri fiziksel olarak sona erdiremedi.
O anlam çıkıyor.
Bu anlam çekiyor. Peki İsa Aleyhisselam gelir, eğer gelecekse ve o geldiğinde e, dünya ondan feyz ve bereketlenecekse, sadece feyz ve bereketlenmekle kalmıyor. Onun feyz ve bereketi alanı daha da genişletiliyorsa, biz önceki, program, önceki programda da biz bundan bahsettik. O efendim eski şeriatle değil, yeni bir şeriatle geliyor.
Evet.
O eski vahiyle değil, yeni vahiyle geliyor. Şimdi eğer o <clears throat> ona verilen vahiy yeni vahiy ise efendim, onun eğer ne diyeyim muhatap olan dünya yeni bir dünya ise bu demektir ki Allah-u Teala peygambere de hangi görev verirse ona göre ona yetenekler verir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Önce bir kabileye gelmiş, şimdi bütün dünya geliyor. Önce ufakçık İncil gibi pek ne diyeyim manevi cazibesi dahi olmayan bir kitap, bir gönderen bir kitap.
Bir kavme gönderilen kitap.
Şimdi Kur'an-ı Kerim gibi azimuşan bir kitap ile gelecek.
Şimdi ise
Bu demektir ki onun ve dünya sadece Müslüman değil, yüz yirmi dört bin peygamberin ümmetleri, ümmetleri onun eliyle ıslah edilecek, düzeltilecek ve ondan feyz bulacak.
ümmeti.
Peki bu kadar eğer o bir eski bir peygamberin manevi feyz e, alanı genişletildiyse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için efendim o öteki peygamberler ve kendisinden önceki peygamberleri e, sona erdirdi demeleri yanlıştır. Tamamıyla yanlıştır efendim.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi e, Müslüman Ahmediye cemaatinin Hatemün Nebiyyin ayetinden anlayışına göre önceki peygamberlerin fiziksel ve manevi feyzi sona ermiş oluyor mu?
Efendim bizim biz de Hatemen Nebiyyinden e, ayetinde bizim yüklediğimiz anlam, anlamla tam manasıyla öteki peygamberleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem, hem fiziksel manada sona erdiriyor Hem de onların manevi feyz ve bereketlerini sona erdirmiş oluyor. Yani bu tuhaftır. Bize Hatemen Nebiyyin ayetini inkar ediyorlar diyorlar. Ama incelediğimiz zaman baktığımızda aslında onlar inkar etmiş oluyorlar. Şimdi biz diyoruz ki Resulüllah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki bütün peygamberleri hem fiziksel manada sona erdirdi. Yani hepsi öldüler. Hiç, hiçbirisi hayatta değil. İkincisi, <clears throat> onların hepsini İsa aleyhisselam dahil olmak üzere onların manevi feyz ve bereketlerin artık devam etmeyecek, sona ermiştir. Ve devam edecek olanlar sadece Resulüllah sallallahu aleyhi ve sellem manevi feyz ve bereketleridir. Tamam, onlarınki bitmiştir.
Evet.
Bu manada biz tam manasıyla Hatemen Nebiyyin ayetine iman, ina, iman eden insanlarız. Çünkü biz Resulüllah sallallahu aleyhi ve sellem öteki peygamberler, kendisinden önceki peygamberlerin hepsini hem fiziksel olarak sona erdirmiştir, hem onların manevi feyz ve bereketlerini sona erdirmiş, erdirmiş olan peygamber Resulüllah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü o Hatemen Nebiyyin'dir diyoruz.
Teşekkür ederim efendim. Yani bu anlattığınız konular Allah-u Teala bütün insanlara bu şekilde ulaştırsın. Ve insanlar da bu hakikati Allah-u Teala görmelerini ve anlamalarını nasip etsin. Teşekkür ederim efendim. Şimdi hatem kelimesinin anlamı nedir? Bize onu anlatır mısınız?
Efendim, e, şu hatem kelimesi bu e, Kur'an-ı Kerim'in ilk defa kullandığı bir kelime değildir. İlk defa kullanmış olsa insan der ki Arapçada böyle bir kelime yoktu. Kur'an-ı Kerim kullanıyor. Efendim bunun acaba manası nedir? Bir tartışmaya düşebiliriz ama siz herhangi bir kuyumcuya gittiğiniz zaman ben bir hatem istiyorum dediğiniz zaman o size çıkarıp böyle yüzük verir efendim.
Evet.
Ve hatem muhur demektir. Çünkü eski zamanda bu yüzük de muhur gibi basılırdı, kullanılırdı.
Bizim Osmanlı padişahları da genellikle mühürlerini yüzükleri olarak yaptılar.
Ha, evet.
Evet.
Hatimin, hatimin manası yüzüktür ve muhurdur.
Evet efendim.
Son değildir. Sona erdiren de değil. Onun için hatim olması lazım. Hatim.
Evet.
Bundan dolayıdır ki Ali Hazretleri e, çocuklarına ders veren bir hoca dedi ki bu ayet okuturken Hatimun Nebiyyin diye hatim diye okutma, hatem diye okut.
Evet. Orada bir harf farklılığı var.
Evet, evet.
Evet.
Tamam mı? Çünkü üstün var. Tamam mı?
Evet.
Onunla hatem, tamam mı? Hatim değil. Hatem.
Hatem.
Hatem de e, muhur demektir veya yüzük demektir efendim.
Hatemin. Mühür.
Şimdi <clears throat> Bu şimdi muhur aslında ne için kullanılır? Muhur bir onaylamak için kullanılır. Tamam mı efendim? Bir ne diyeyim, bir insana ne diyeyim Arapçada eğer siz bir insana bu efendim şu grubun şu ne diyeyim tabakanın hatimidir dediğimiz zaman o efendim bu tabakanın bu grubun otoritesidir demektir aslında.
Evet, o anlam geliyor.
Çünkü neyin üstünde muhur varsa o artık otoritedir efendim.
Evet.
Yani geçerli olan odur.
Hani bir resmi evrakta bile e, mühür varsa geçerlidir.
Ha, evet. Ha, o o ne, ne demektir efendim?
Yoksa
Artık geçerlilik bunun bu, bu geçerli bir evraktır, tamam mı efendim?
evet.
Şimdi hatta sondan da son dedik falan diye Türkçe'de derler efendim son söz Cumhurbaşkanı söyledik. Ne demektir efendim? Cumhurbaşkanı söz söyledikten sonra artık sözlerin söylenmesi yasak mı veya hiç kimse söz söylemiyor? Hayır.
Evet.
Söz söyleniyor ondan da sonra. Ama otorite olan, geçerlilik hükmü olan sözü onun sözüdür.
Hükmü verdi yani.
Ha, hükmünü verdi.
Evet.
Tamam. Bu manada tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sondur dediğimiz zaman da hükmü onun hükmüdür demektir. Tamam. Hatim kelimesine gelince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha büyük Arapça bilen kimse yoktu. Peygamber aleyhisselatü vesselam'a Hatemen nebiyyin ayeti inmiştir ve ondan daha iyi onun manası bilen yoktur.
Elbette.
Hadislerde, hadisleri incelediğimiz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kendi o, o amcasına diyor ki, ben Hatemun Nebiyyin olduğum gibi, tamam, ben nebilerin, peygamberlerin hatimiyim, sen de muhacirlerin, göçmenlerin hatimisin. Amcasını diyor. Ne demek efendim? Eğer hatimin manası son kişi ise, tamam, o zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hiç peygamber yoktur.
Son ise
Ve Abbas Hazretlerinden sonra göçmen yoktur. Peki efendim biz bu kadar kişi Almanya'ya göç edip geldik. Niye geldik? Biz o zaman göçmen değiliz. Öyle değil mi efendim?
o anlam çıkıyor.
Birçok kişi ne diyeyim, ben hatırlıyorum Türkiye o zaman Bulgaristan'dan göç, Bulgar göçmenler vesaire diyorlardı. Ama onlar ne diyeyim hepsi göçmen. Ha ne demektir? En faziletli, peygamberlerin en faziletlisi benim, göçmenlerin en faziletlisi sensin.
Sensin. Evet.
Tamam.
Evet.
Sonra <clears throat> Ali Hazretleri'ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ben Hatemun Nebiyinim. Sen de hani ben evliya, ben ne diyeyim peygamberlerin hatimiyim.
Hatemiyim.
Sen de evliyaların hatimisin.
Ne demek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kime evliya olarak inanırsak veya kime kim evliyalı derse ben Allah'ın veli, Kur'an'ı kim diyor ki bu ümmet içinde bir sürü veli vardır.
Evet.
Allah'ın evliya, evliyaullah vardır diye. Peki o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyin demekle eğer ondan sonra bir nebi olarak, peygamber olarak kimse gelemiyorsa o zaman Hazreti Ali Hatemul Evliya olunca Evliyaullah'ın gelmesi yasak olması lazım.
Sonlanmış olması lazım.
Değil mi?
Halbuki bugün yaşayan binlerce evliya var.
Ha. Bu, burada ne demektir aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demek istiyor ki bakın ey Muhammed e, e, Ali, eğer birileri, çünkü hatem dedik ki hatem aslında onayı vermek içindir.
Evet.
Hatem ne diyeyim? Aslında ne diyeyim e, e, resmi geçerliliği, evet icazettir, geçerliliğini e, anlatandır.
İca icazettir, icazettir efendim. Evet.
E, sonra bir muhur siz bir yere bastığınız zaman muhur oraya izlerini bırakır efendim.
Evet.
Muhur, Hatemun Nebi ne demektir? Peygamberlerin muhru. Yani kimin huzurunda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izleri varsa bu artık peygamberdir.
Evet.
Yani eğer bir insan peygamberlik iddiasında bulunuyorsa ben peygamberim ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem izlerini taşımıyorsa
Evet.
o, onun, onun peygamberliği geçerlidir. Ve bir insan eğer evliyaullah olduğunu e, söylüyorsa ama Muhammed, Ali Hazretleri'nin izlerini taşımıyorsa evliya değildir.
Evet.
Onun için bu devirde birçok işte sahte bizim evliya olarak inandığımız ve sufi olarak inandığımız insanlar var. Onlar namaz kılmaz diyelim. Değil mi? Ali Hazretleri'nin izledik yollarına hiç böyle onlarla alakalar bile yok. Ha, o rahat rahat anlıyoruz ki efendim hayır bu bu veli değil. Bu başkası olabilir ama evliya evliyaullah'dan değildir. Bu evliyalardan değildir bu.
Evet.
Tamam, bunun e, sonra bu Hatemun Nebiyyin ayetinin birçok manası var efendim. Yani tabii vaktimiz ne kadar müsaitse ben söylemeye çalışacağım. Ee, Hatim'in bir dedim ki şey için kullanılır işte e, onaylamak için kullanılır değil mi? Muhurdur, onay, onaylarız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aslında bütün peygamberleri onaylamıştır. Onun için o Hatemun Nebiyyin, Nebilerin, peygamberlerin hatemi yani onaylayıcısı.
Evet.
Ve bu bakın bu bir iddia değildir. Bu sadece bir iddia değil. Ee, <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer gelmemiş olsaydı hiçbir peygamberin doğruluğu ispatlanmış değildir. yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Birçoğunun ismini dahi bilmiyoruz. Ama bilinen peygamberlerin dahi doğru mudur değil midir? Böyle mesela Hristiyanlar kendi peygamberini öyle bir hale getirdiler ki onu doğruluğu anlamak mümkün değil. Hatta Hristiyanların kendileri dahi şüpheye düşmüşler.
Değil mi? Yahudiler kendi peygamberlerine öyle hikayeleri uydurup öyle bir hale getirdiler ki acaba gerçekten peygamber miydi değil miydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle o, o peygamberleri onayladı. Nasıl onayladı efendim? Ben dedim ya önce ki bizim anladığımız manada bu sadece iddia değil. Bunlar delillerdir. Bunlar gerçeklerdir. Mesela <clears throat> siz bugün Hristiyan olmak istiyorsanız, bir insan Hristiyan olmak istiyorsa, Yahudi olmak istiyorsa veya başka bir dine girmek istiyorsa, o dese ki efendim ben mesela Hristiyan olmak istiyorum, İsa'ya inanıyorum ama bununla beraber işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e de peygamber olarak, olarak inanıyorum veya işte inanıyorum ki Hindistan'a da bir peygamber gelmiştir veya inanıyorum ki şu millete bir peygamber gelmiştir dese, hayır sen Hristiyan olamazsın derler.
Hmm.
Keza Yahudilerde de öyle, diğer dinlerde de öyle. Ama siz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme geldiğiniz zaman diyorsunuz ki ben efendim La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorum ama benim için de İsa konusunda veya Musa konusunda veya başka herhangi bir konu adını bile bildiğim veya bilmediğim bir peygamber konusunda bir şüphem var. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hayır, sen Müslüman olamazsın. Çünkü İslam'ın şartlarında nedir? Bakara suresinde Âmene Resulü okuyoruz değil mi hepimiz? Âmene Resulü bima unzila ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun âmene billahi ve melaikatihi ve kutubihi ve rusulihi. Bütün müminler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu zorunlu kıldı. Dedi ki Allah'a iman edeceksiniz. Peygamber, ne diyeyim, meleklerine, kitaplarına, bütün peygamberlere, sadece bana değil. Bütün peygamberlere iman edeceksiniz. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir. Yani bütün peygamberleri onayladı. Onların doğruluğunu onayladı. Tamam mı? Hatemun Nebiyyindir çünkü. Hatemin işi nedir? Muhrun ismi onaylamak. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onayladı. Sonra efendim <clears throat> insan yüzük, hatimin bir manası yüzüktür dedi. İnsan yüzük niye takar? Güzellik için. Böyle parmağa yakışır.
Zarafet yapar.
Değil mi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin halkasının, peygamberlerin tabakasının güzelliğidir, susudur. O olmasaydı peygamberlerin o grubu sus kalırdı. Güzellik kalmazdı. Ve nitekim bugün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vücudunu siz peygamberlerin zümresinden çıkarın, onlarda hiçbir şey kalmıyor ki.
Sanmıyorum.
Öyle değil mi efendim? Hangi peygamber efendimi anlatacaksınız? Anlatılacak bir şey kalmadı efendim.
Evet.
Onların Allah'ın kulu oldu vesaire hiç anlatılmıyor. Sonra bir başka bir şey var. Siz bir yüzük böyle bakın taktığınız zaman sizin parmağınızın her tarafını kapsıyor bu.
Bu ne demektir efendim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vücudu ve onun öğretisi bütün peygamberlerin öğretilerini kapsıyor. Hatimdir çünkü. Muhurdur, yüzüktür bu. Ve nasıl ki <clears throat> Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki e, öteki peygamberlerden bahsederken diyor ki o peygamberleri ben gönderdim, Allah-u Teala diyor fabi hudahu muktadi. O peygamberlerin her birine verilen hidayeti sen de ittiba et, sen, ittiba et, sen de onlara o, o, o hidayetlerin arkasında yürü. Ne demektir bu efendim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her peygambere verilmiş olan güzelliğe sahiptir. Kapsıyor onların güzelliği. Nasıl ki yüzük benim parmağımın her tarafını çembere almış. Tamam mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onların bütün güzelliklerini çembere almıştır. Kapsıyor onların bütün güzelliklerini. Bu hatimdir. Tamam? Sonra efendim e, hatim Resul dedim ya, peygamberlerin onaylayıcısı bir peygamber. Bakın böyle olduğu zaman bütün peygamberler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iyiliği ve minneti altındadırlar. Ama siz tersini çevirdiğiniz zaman bizim diğer Müslüman kardeşlerimizin anladıkları gibi bunu açıkladığınız zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem boyunu onlara ve özellikle İsa aleyhisselam'ın karşısında iyi kalıyor. Çünkü e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, ne diyeyim geldiği zaman e, ne diyeyim, bu e, ıslah için ümmeti gerek duyduğu zaman, ihtiyaç duyduğu zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden hiçbirisi efendim gelemiyor. Bu aynı buna benziyor efendim. Şimdi ben diyelim benim evimde veya sizin evinizde bir tartışma, bir şey çıktı, bir sorun çıktı. Ev halkından hiçbirisi onu çözemiyor. Bu ne demektir? Bütün ev halkı beceriksizdir demektir.
Evet.
Değil mi? Çözemiyor, dışarıdan komşu koşa koşa geliyor.
O evin problemini halledecek.
Halledeceğiz efendim. Vaktimiz kaldı mı efendim yoksa ben...
Bir, bir dakika falan.
Devam ederiz efendim. Böyle bu konu ben zaman çabuk bitiyor işte.
Evet efendim.
İnşallah başka ilerideki programda devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Hatemün Nebiyyin konusunu mürebbimizle anlatmaya bundan sonraki programlarda da devam, et, devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.